O kız kimdi?
Bilmiyorum hangi kız?
Senin aracına binen kızı soruyorum. O kızı nereden aldın?
Kız falan tanımıyorum ben.
Dayağı yersen tanırsın.
Onu nereden aldın?
Kardeşim sizin sorununuz ne? Deli misiniz?
Nereden aldın?
Kız, kız yurdundan.
Nerede o?
Bu yolda dört kilometre ileride.
Anahtarı ver.
Efendim, Küçük bey.
Anahtar. Anahtar!
Paramı vermediniz. Hanımefendi paramı ödeyin.
Afşan, sen eve dönmemiş miydin?
Dur bir dakika, kimsin? Nereye gidiyorsun? Dur diyorum.
Bu kızın oda numarası kaç? Bu kızın oda numarası kaç? O, o, o burada değil mi?
Eğer dayak yemek istiyorsan yardımcı olurum.
Bu silahtaki bütün mermileri yersin. Sakın peşimden gelme. Ben dönene kadar burada kalacaksın. Oda numarası kaç? Oda numarası kaç?
İkinci kat, soldan ikinci oda.
Sen yaşıyorsun.
Lütfen beni bağışla. Eve dönmek istiyorum.
Sen yaşıyordun.
Lütfen beni rahat bırak. Ev, evime gideceğim ben.
Mehek, bunu bana neden yaptın? Neden kendini benden sakladın? Sana ne kadar aşıktım biliyor musun? Sensiz hayatım alt üst oldu. Seninle birlikte ben de öldüm. Zerre kadar umursamadın mı?
Eve gideceğim.
Yeter! Yeter! Hiçbir yere gitmeyeceksin. Gitmeyi aklından bile geçirirsen seni kendi ellerimle öldürürüm.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni.
Nahit, affedersin. Hani annen nerede?
Bütün valizleri topladık, annem ancak gelir.
Bana bir bardak su getirsene. Evet, alo Numan. Evet söyle.
Baba? Baba? Ne oldu? Baba ne oldu söyler misin?
Ekrem ne oldu? İyi misin sen?
Şemşir onu bulmuş. Mehek'in yerini öğrenmiş.
Nasıl? Mehek'i arayıp söyle de oradan kaçsın. Yoksa oraya gidecek.
Çoktan alıp götürmüş bile. Mehek yavrum.
Abla?
Kızım şu anda ne halde bilmiyorum.
Mehek. Anne.
Bırak beni dedim. Bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak diyorum.
Senin yokluğunda neler yaşadığımı hayal bile edemezsin. Bunu neden yaptın? Neden kendini benden sakladın? Bana ne garezin var? Hepiniz biliyordunuz. Sen ve ailen bana büyük ihanet ettiniz. Benden ne istedin? Tek yaptığım seni sevmekti. Seninle evlenmek istedim. Bunda ne yanlış var söylesene.
Sen ve ailen birlik olup beni kandırdınız. Ne sanıyordun? Benden kaçabileceğini mi? Seni bulamayacağımı mı? Konuş!
Ben seni sevmiyorum. Sana zorla mı aşık olayım yani? Senden sadece nefret ediyorum, nefret. Senden ve seninle ilgili her şeyden nefret ediyorum. Eğer ailemi düşünmeseydim çoktan kendimi öldürmüş olurdum.
Artık kendini öldüremezsin. Bundan sonra yapamazsın. Bir insan hayatta sadece bir kez ölür. Sen hakkını kullandın. Bundan sonra hayatın benim elimde.
Beni asla elde edemezsin.
O senin kuruntun. Sana ve ailene yapacaklarımı düşün istersen. Ve kaçmayı aklından bile geçirme.
Aç şunu! Aç şu kapıyı!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.